Merhaba arkadaşlar, umikids'e hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar, umikids'e hoş geldiniz. Bugün rahatsız edici videolar izleyeceğiz. Rahatsız olur muyuz?
Yani ben istemiyorum.
Rahatsız mı olursun? Ben istiyorum.
İzlemek istemiyorum. <laughs> Çünkü bir kere ben bunlara göz attım bir.
Ben istiyorum, rahatsız olmak istiyorum. Attım mı? Ben ilk defa seyredeceğim.
Evet annem.
Sizinle birlikte, aynı anda sizle birlikte izliyorum. Bir durun.
Annem ilk defa izleyecek ama ben videoları bulduğum için ben bir göz attım.
Evet.
Çok iğrenç.
Evet. İğrenç. Ne iğrenç ya? İğrenç miydi?
Çok rahatsız edici yani.
Başlayayım mı?
Bekle.
Açıyorum.
Nefes al be. Güzel.
Çizgi çiziyor.
Şu anda her şey çok güzel.
Biliyor musun sen bunu?
Ben biliyorum.
Dur.
İzlediğim için birazcık böyle. Bu benim başıma çok geliyor ve çok iğrenç.
<gasps> Ay, içim kalktı vallahi. Ay, çok sinir.
Ama o bana her okulda bir şey çizişimde olur. Böyle ya da şey olur o böyle.
Sinir bozucu gerçekten.
Böyle bir tık iner böyle.
Birden bu ne yapıyor? Dur şimdi. <gasps> Yıldızı böyle dikkatli dikkatli kesersin.
Ha şu an çok güzel kesiyor.
Evet.
Ay
Sonuna kadar dikkatli dikkatli kesilir. Dur bakayım ne olacak.
ben izledim bunu izledim.
<gasps> Ay, yıldız gitti son anda. Çok sinir.
Ay buna çok sinir oluyorum. Hayır.
Ay bu da.
Hayır.
Ama bunu yapmam ben. Bunu böyle kağıdı tutarsın böyle.
İşte onu yapınca
Bu hat dur. Bu ne?
uygulamalar kaçıyor.
O ne be? Kaçtı bitti o. Aa, o ne? Yavaş yavaş sızdı yumurta. <laughs> Ay çok sinirdi. Ay.
Aa, bu bana çok olur.
Evet, bu bana hep oluyor. Bu hep bu flaşı sokuyorum. Yanlış ters, bir düz bir ters. Bu bana hep oluyor.
Böyle böyle. Hayır bu kırılmayacaktı ve hayır onu kırma, onu kır onu. Kır onu, kır onu, kır, kır onu, kır onu.
Ha. <laughs> Sonlarını göremedik.
İşte o yüzden.
Ha, sinir. Ay.
Girme. Ay amma kötü oynuyor bu ya.
Ay, domatesi mahvetti be.
Aa, mundar ettik.
<laughs> Mahvoldu be domates. Ay, o domates yenme, menemen yapsın onu. Vallahi elinden alıp böyle yavaş yavaş kesesim var.
Aa bak. Ay o da şimdi çıkmayacak değil mi?
Ha, bu şey gibi slime'da yapıyor. O neydi ya?
Ama orada kalıyor o. Ama o orada kalmayacak. Bak düşmeyecek değil mi o şey?
Ya
O da güzelmiş. Ay bu da ne biçim kağıtmış. Ay evet, bu felaket. Bu böyle koli bantını tırt tırt tırt.
bu bugün okulda oldu. Bugün oldu. Ay bu.
Ay. Yani hissediyorsun artık ne olacağını tabii, değil mi?
Evet yani evet.
Bu şimdi cırt kayacak mı oradan?
Kayacak. Evet. Herhalde öyle düşünüyorum, bunu izlemedim. Şimdi böyle hızlı giderken bir de diye şey kayacak.
Ay tam da sonunda. Ay sinir. Bunları özellikle çekiyorlar değil mi?
Herhalde. Ha, o kırsın, onu kır.
Yine. Niye bunu yapıyorlar bize?
Kır onu. Aa, çok sinirim.
Sinir olalım diye.
Buradan ağrı patlamayacak şimdi. Hepsi yere düşecek, patlamayacak.
Ay dondu. Evet ya, dizi film izlerken falan oluyor ya böyle internet. Tam güzelse ha diye kalır.
Ne yapıyorsun?
Ey, ey pizzayı da mahvetti. Güzel kesti ama öyle.
Ama orada
Dur geliyor Tetris.
bu ortasına girecek. Ama orada durduracaklar.
Aa! <laughs> Son anda. Bu ne? <gasps>
<laughs>
Otobüs geldi, göremedik ya. Göremedik.
Ne yapıyorsun abla ya?
Ne yapıyor?
Ay, çıkartamadı bir türlü.
Al hadi be. Hadi. Hay Allah seni kahretsin.
Al şunu.
İçime fenalık geldi. Al. <gasps> Dur.
Ay bunu ben biliyorum.
Ay yazık.
Çok simit.
Pasta değil mi? Ay sevimsiz.
Ya <laughs> onu öyle keser.
Ben de bak simetri hastalığı var zaten. Sinir olurum ben buna.
Sen de simetri hastalığı mı?
Tabii. <gasps> Ah mahvetti güzelim pastayı. Git ona.
Ben de yok ama galiba bende de var. Çok sinirim bozuluyor.
Ah mahvetti. Git be.
Ne yapıyorsun ya? Ay.
O ne? Halının üstünde mi yakıyor onu?
Evet.
Ne o ya? Mum mu?
Şey.
Halıyı yakacak.
Yanacaksan yan. Yansana.
Ama o yatay öyle yanmaz o. Balon mu o?
Hayır.
Ne o?
Slime.
Hadi canım.
Onun içine girişini vermeyecek değil mi?
Yok vermeyecek. Dur şimdi
Diğer videomuza geçelim.
diğer videomuza geçelim.
Niye dokunuyorsun?
Bu ne? Ekmekler. Ay ekmekler tam devriliyordu.
Tam deviriyordum. Ya öyle frisbee mi atılır ya?
Frisbee.
Ya böyle frisbee mi atılır ya?
Adamın kafasına frisbee geçirecek.
Ya top mu bu ya? Bak bak hele bak bak bak.
Ah!
<laughs> Hayal kırıklığı çocuk böyle de bakıyor. Oraya gir. Gir oraya. Girsene.
<gasps> Bu ne?
Ay çok sinirli bak, gidiyor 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 boşlukta.
Ay ne iğrenç oldu. O neydi ya? Tatlı mı? Ay dur. Bu ne?
Ben bunu biliyorum.
<gasps> Ay.
Bunun çok karşıma çıktı.
Hayır.
Benim böyle bir hastalığım var. Eğer bir şey olacaksa ve olmuyorsa çok sinirim. Aynı şey zeytinde de olur mesela. Almaya çalışırsın kaçar ya.
Evet. Bu patlatmayı mı?
Patlat onu. Bu sinir bozucu değil bana.
Bu her şey mi? Ay aynı hizaya gelmiyor değil mi?
Aslında bu bana çok sinir bozucu gelmedi.
Aynı hizaya gelemiyor.
Niye almıyorsun?
Mario ne yapıyor?
Niye almıyorsun? Aa bak.
Aa parayı da alamadı değil mi?
Aa, niye almıyorsun onları?
Onun amacı gitmek.
Tamam. Tamam şu an bir şekilde gidiyor. Bir şekilde gidiyor, beni rahatlattı.
Aa, hiçbirini almıyor ki bunlar.
Aa, ama gidiyor yani.
<laughs> Mario'nun canı sıkılmış. Koşa koşa gidiyor.
Ama gidiyor.
Ne oldu?
Aha kaldı orada, geçemedi Allah.
Bu mum mu? Gerçek mum mu bu?
Yok şey bu animasyon.
Ay hepsi erimedi.
Kaldı.
Ay yine bu. Geç burayı. Bu atılan şeyleri. Sinir oldum ben bunlara. Geçiyorum bunları.
Hayır geçmiyor.
<laughs> Kırılmıyor nasıl olsa Mira.
Ay bu da aynı şey yine ya.
Bu ne? Bu da çöpe mi atmaya çalışıyor ekran?
Hayır çöpe değil, şeyi almaya çalışıyor.
Bilgisayara.
Yok ne o dosyayı almaya çalışıyor.
Dosyaya atmaya çalışıyor. Atamadı. Ye onu ye. Ye onu ye onu ye onu ye onu.
Ya ben.
Ye onu ye onu ye onu.
Aa çok sinir.
Ama bu rahatlatıcı video.
Hayır.
Bak böyle içim böyle kıpır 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 oluyor.
Hayır. Hayır çok sinir, bak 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 bak.
Ay böyle içim gıcıklanıyor benim.
Kaldı bu, kaldı bu.
O kaldı.
Aa!
Ay bütün merdivenleri inecek zannettim. Ben de böyle rahatlatıcı videolar var ya. O rahatlatıcı videolar ama değil mi?
Ay bak bak düştü kaldı.
Bunun arkasından da rahatlatıcı video seyredilir Mira.
Bakar mısın? Kalmış böyle.
Ay o da üstünde kal.
Artık çok sinir.
Sonu gelmiyor. Damla damla.
Evet.
Ay elini sıkıştıracaktı.
Ne yaptı onu anlamadım.
O ne?
Ay bu
Ay yakalıyorum.
yerinde böyle dönüp dönüp gitmesi gerekiyordu. O bir aletti biliyorsunuzdur. Ama attı direkt gitti ama.
Evet böyle dönmesi lazım.
Evet.
De. Ay gerçekten geriliyor insan. Seyretmeyin bir daha bunlardan. Ha?
Ya ben...
Rahatlatıcı video seyredelim.
Evet.
Böyle slime'lar, kumlar, bıç bıç.
Bir dakika. Benim en sinir olduğum üçünü sayıyorum. O bir kırılma. O kırılma bir sorunum var benim.
En son benim bu Tetris böyle gider gider orada sağa kayıyor.
Yok ya o güzel.
O benim sinirimi bozdu.
Benim üçü.
Ay en siniri ne biliyor musun?
Birincisi... Bir dakika ya.
Söyle.
O yumurta mı ne, krep mi ne alamıyor ya kadın, böyle çeviriyor çeviriyor o.
Birincisi şey, o üstüne bir şey atıyor kırılmıyor ya. Birincisi o. İkincisi şey, o patlatamadı.
Ha o da evet sinir.
Üçüncüsü de şey ya. Dur, cetvel.
Ay evet o da. Hepsi sinir ya. Hepsi sinir.
Ya o cetvel çok oluyor bana.
Hepsi sinir.
Ha bir de bant.
Evet hepsi sinirmiş işte. O da o da o da diye diye. Evet biz sinir olduk. Siz sinir oldunuz mu? O zaman bay bay diyorum ben size.
Yani açıkçası ben rahatlamadım.
Ne rahatlaması ya? Rahatsız oldum işte.
Yani rahatsız olmadım. Ama rahatlamadım.
Ben oldum. Ben oldum. Ben oldum. Görüşürüz arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Görüşürüz.
Şimdi meditasyona geçeceğiz burada.
Bay bay. Kapatsın.